Ben seni niye savaş meydanında hiç görmedim?
Kollarım yok majesteleri.
E bahane mi bu? Kafan olmasa geleceksin beyefendi. Savaş bu. Kaldık kafanda var. Gelebilirdi savaşa, öyle değil mi arkadaşlar? Meydanda böyle bir şeyler yapabilirdi düşmana. Hani dikkatini dağıtabilirdi, çözümcül olabilirdi. Bir şey düşünebilirdi ama yapmadı. Haksız mıyım?
Haklısınız efendim.
Haklıyım. Ama başta güzel sözlerin çok tatlıydı. <laughs> Teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Musibet musibet hata yap kusur et, yaşanır husumet, geceler pusu hep bu kalem bu cüret, durmadan hücum et hücum et. Ah. Musibet musibet hata yap kusur et, yaşanır husumet, geceler pusu hep bu kalem bu cüret, durmadan hücum et hücum et. Ya adamım ghostla volumdam yolumdan çekil kalktım solumdan, sorunlar kafamda her an bana unutturanını getir. Ver lan sana bulutları çizerim, derhal benim unuttuklarımı sen al götür oturduklarımızı, boş koy koşup yorulduklarımıza sen say. Her daim ben daim sen dahil, inkar eden varsa kör cahil. Devede kulak etkisi her caiz, sonra sizi gebertince ben cani oluyorum barbariko, doluyorum taşmalarım öncesinde. Koruyorum kimliğimizi aklımızı yoruyorum, yalan edip elinizi ben çocuğu koyuyorum. Allah şaşırtmasın sizi, seçersiniz doğru yolu inşallah. Bir gün insanlar düşüp timsahlar yutar şanslar, size tek bir şans var çünkü boksun dünkü adam etmez olman ünlü. Adaletten lan düştün mü? Kaçar yok elimde dürbünlü, bugüne bakar zaman dün dündür. Musibet musibet hata yap kusur et, yaşanır husumet, geceler pusu hep bu kalem bu cüret, durmadan hücum et hücum et. Ah. Musibet musibet hata yap kusur et, yaşanır husumet, geceler pusu hep bu kalem bu cüret, durmadan hücum et hücum et.
Kulağına fısıltılar, alın yazını yazarak kısıldılar. Karnına kasıntılar, girer basıldılar. Kaçıncı var yazılan bu sizin gibilerin tadını kaçırdılar. Şaşırdılar çok da sikimde. Kırmızı gözleri durma bizinde. Kesilmeyin yol uzun takip izinde. Klavyede savaş el muharebesinde. Kerata bak size punch pelikan bir titan. Panik yok haritam, mikrofon manitam. Slogan sokaklarda holigan tek eder veteran. Maç buzulatan flow zeradan. Gece konu kafasında rap yapan bu balkon çocukları ringime çıkamadan kaçarak terata. Rasta yok artık bak hasta çok burada may sizin gibi karılara filmi çeken kel adam.
Musibet musibet hata yap kusur et, yaşanır husumet, geceler pusu hep bu kalem bu cüret, durmadan hücum et hücum et. Ah. Musibet musibet hata yap kusur et, yaşanır husumet, geceler pusu hep bu kalem bu cüret, durmadan hücum et hücum et.